Canım, sence de çok uzamadı mı bu konu? Bak, annen evde yalnız. Hadi gel onun yanına gidelim.
Ne kadar uzarsa uzasın. Belli ki ortada bir şey dönüyor. Efendim müdür bey. Buldunuz mu? Kiminmiş? Araç kime aitmiş? Anladım. Tamam. Yazıyorum. Neriman şu numarayı yazar mısın? Dinliyorum.
Buyurun.
İyi günler. Nakliyat mı?
Evet, buyurun.
Ben Macit Harcıoğlu.
Buyurun Macit Bey.
Şirketinize ait bir plakayı sormak istiyordum. Aracın kime ait olduğunu öğrenmek istiyorum.
Bir saniye bekleyin lütfen. Macit Harcıoğlu diğer şirkete ait arabayı soruyor Nadir Bey. Sahibiyle görüşecekmiş.
Söyle ona nakliyat şirketimize gelsin. Arabanın sahibi yarım saat sonra orada olacak. Tamam.
Macit Bey, adresi veriyorum.
Dinliyorum.
Alo, İnci Hanım.
Efendim?
Macit, o gün sizinle olan aracın plakasını buldum.
Ne diyorsun sen Neriman?
Nadir Bey'le buluşacak. Her şey mahvolacak.
Evet biliyorum.
Ben size mesaj atarım. Kapatmam lazım şimdi.
Anlaşıldı. Teşekkür ederim.
Ne oldu? Bir şey öğrenebildin mi?
Sayılır. Adam benimle yarım saat sonra buluşacak. Ve hemen gitmem lazım.
Nereye?
Gel benimle Neriman.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
İnci?
Nadir. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sakın bunu yapma.
Eninde sonunda Macit gerçekleri öğrenecek İnci.
Nadir. Sakın yapma diyorum. Seni mahvederim. Öldürürüm seni.
Oğlum gerçekleri öğrenecek İnci. Ne yaparsan yap.
Allah kahretsin seni. Allah kahretsin. Bunun olmasına izin veremem.
Macit, emin misin? Yani en azından bir annenle konuşsaydın.
Neriman, annem bizden bir şey saklıyor. Ama birazdan ne olduğunu öğreneceğiz.
Macit, bekle istersen, belki adam gelmemiştir.
Neriman, ben o gün neler olduğunu ve benden ne gizlendiğini öğreneceğim.
Macit, belki öğrenmemen gereken bir şeydir. Belki annen seni korumaya çalışmıştır.
Ne demek istiyorsun Neriman?
Macit.
Anne?
Macit sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Benden ne sakladığını öğrenmeye çalışıyorum anne, oldu mu?
Macit, beni dinler misin?
Dinleyecek bir şey yok anne.
Macit, lütfen anneni dinle, lütfen.
Macit, tamam kabul. Her şeyi anlatacağım sana. Hadi dönelim.
Artık çok geç anne.
Hoş geldiniz. İçeri buyurun lütfen. Merak etme Macit. İçeride sana her şeyi anlatacağım. Bir şey içer misiniz?
Buraya bir şeyler içmeye gelmedik.
Anladım. Sadede gelelim diyorsun. Peki. Babanın neden benimle buluştuğunu merak ediyorsun. Bir de tabii annenin neden senden her şeyi gizlediğini.
İnci Hanım özür dilerim. Size söz vermiştim ama artık her şeyi anlatmam gerekiyor.
Bora Bey.
Şu kibarlığı bırakıp artık ne olduğunu anlatır mısınız?
Anlatacağım. Anlatacağım. Şu peşinde olduğun araç var ya. Hani babanı kaybettiğiniz gün orada olan araç.
Evet.
O aracın sahibi... O aracın sahibi benim Macit.
Sen misin?
Evet. Baban o gün benden bir miktar borç almak için gelmişti. Annen de yanındaydı.
Peki neden gizli kapaklı buluştunuz? Bunu benden neden sakladınız?
İnci Hanım, belki de bunları baştan beri hiç gizlemememiz gerekiyordu. Babana şirketteki hisseleri karşılığında açıktan bir miktar para verecektim. Ve bunu kimsenin bilmesini istemiyordum. Senin bile Macit.
Babam hisselerini mi satacaktı?
Kerim Bey'in başka çaresi yoktu.
Anne bana para yüzünden mi yalan söyledi?
Oğlum, baban seni duymanı istemedi.
Bunu sorduğumda neden söylemedin?
Babanın acısını yaşarken bir de bunlarla uğraşmanı istemedim.
Bakın, bildiğim kadarıyla borcunuz hala duruyor. Eviniz, bütün mal varlığınız tehlike altında. Teklifim hala geçerli. Eğer siz de kabul ederseniz şirketteki hisseleriniz karşılığında sizi bu sıkıntıdan kurtarabilirim.
Gerek yok, hisseleri satmıyoruz.
Peki nasıl bu durumdan kurtulmayı düşünüyorsunuz?
Çalışarak. Çalışıp bu borcu ödeyeceğim.
Macit Bey.
Sizi rahatsız ettik. Kusura bakmayın.
Nadir Bey size gerekli açıklamayı yapacak. İsterseniz oğlunuzu daha fazla bekletmeyin.
Macit. Macit beni dinler misin oğlum? Macit.
Bunu konuşacağız anne.